Yürümek, yürümeyenleri arkanda boş sokaklar gibi bırakarak, havaları boydan boya yarıp ikiye, bir mavzer gözü gibi karanlığın gözüne bakarak yürümek. Yürümek, dost omuzbaşlarını omuzlarının yanında duyup, kelleni orta yere, yüreğini yumruklarının içine koyup yürümek. Yürümek, yolunda pusuya yattıklarını, arkadan çelme attıklarını bilerek yürümek. Yürümek, yürekten gülerek yürümek. Değerli arkadaşlar, Sayın Divan, dün buradaydım, bugün buradayım, yarın burada olacağım ve yürüyeceğim. Evet, 21 Eylül 2019 günü Diyarbakır ziyaretimiz katledilmiş olan iki arkadaşımızın çığlığını protesto içindi. 21 Aralık 2019 günü Diyarbakır ziyaretimiz Amerika'nın kara gücün dediği PKK'ya karşı meydan okumak içindi. 21 Aralık, 21 Eylül 2019 günü Diyarbakır ziyaretimiz çocuğu PKK tarafından kaçırılmış, yüreği yanan anaların acısını paylaşmak içindi. Haklıydı, doğruydu, onurluydu. O nedenle 29 yıllık kamu sendikal mücadelemde en önemli tarihlerden biridir 21 Eylül 2019 tarihi. Eğitim İş 5. dönem 2. Olağanüstü Genel Kurulu'nu gündem maddelerini okuduk. Onun için buradayız. Ve o gündem maddelerinin yerlerini değiştirmek üzere önerge verildi. Önerge lehine yapılan konuşma çok açık, çok net. Neden toplanıldığını gösterdi, ifade etti. Şunu unutmayalım. Merkez Yönetim Kurulumuz başta olmak üzere Merkez Denetleme Kurulu, Merkez Disiplin Kurulu, yani eğitim işin temsil noktasında olan organlardaki arkadaşlar, sakın ola bu tarihten itibaren siz yoksanız biz eksiyiz, sizinle birlikte varız gibi paylaşımlarınızı zerre kadar samimi bulmayacağımızı ifade etmek isterim. Samimiyetsizliktir bu. Siz kendi içinizdeki dişiyle tırnağıyla eşinden, çoluğundan, çocuğundan zaman ayırarak emek mücadelesine katkı sunmuş arkadaşlarınızı dinleme cesaretini göstermeyeceksiniz. Bırakın onu, bırakın onu. İlmeği boynuna geçireceksiniz ve bunu hukuk garabetiyle yapacaksınız. Sonra da siz yoksanız biz eksiyiz diyeceksiniz. Şunu ifade edeyim. Adaletsizliği, hukuksuzluğu tüm çabalarımıza rağmen engelleyemedik. Ancak hiç kimse bizden itiraz etmemeyi, itaat etmeyi beklememeli. Asla itaat etmeyeceğiz, sonuna kadar itiraz edeceğiz. Haksızlığı, hukuksuzluğu, linç politikasını asla kabul etmiyoruz. Bu sendikanın sakıncalı piyadeleri bizler. Tam da Uğur Mumcu'nun, hepiniz tahmin ediyorum okumuşsunuzdur Sakıncalı Piyade'yi. Uğur Mumcu 80 öncesi sağdan sola, soldan sağa, sağa salla bayrağı düşman üstüne diye bir türkümüz vardır. Hepiniz bilirsiniz. Onu paylaşır, onu mırıldanır. Bu sıkı yönetim mahkemeleri tarafından komünizm propagandası yapıldığı gerekçesiyle yargılama nedeni olur. Soldan sağa, sağdan sola kullanmış. Aynısını eğitim iş tarihinde yaşıyoruz. Bugün yaşıyoruz. Değerli arkadaşlar, şu dosya disiplin dosyası.
Her bir yerinde, her bir sayfasında ısrarla ve inatla belirttik. Biz oraya Birleşik Kamu İş'te örgütlü Hepimizin Sendikası grubu adına gittik. Bu kadar net. Sağdan sola, soldan sağa salla bayrağı komünizm propagandası oluyor. Birleşik Kamu İş içinde örgütlü Hepimizin Sendikası ihraç nedeni oluyor. Esası ne? Esası ideolojik. Siyaset. Siyasete siyasetle cevap vermek. Siyaseti güya şu an elinizde bulundurduğunuz o yetkiyi kullanarak bastıramazsınız. Bastıramayacaksınız arkadaşlar. Bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğimizden emin olun. Hiçbirinizin zerre kadar şüphesi olmasın. Her türlü mücadeleyi yürüteceğim, yürüteceğiz. Çok net. Bu haksızlığı, bu hukuksuzluğu kimse bizden boynunu bük, kabul et beklemesin. Asla beklemesin. Hatırlayalım. FETÖ ile AKP birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve ulusalcı aydınlarımıza Ergenekon, Balyoz, Hasdal süreçlerini yaşatmıştı. O dönem FETÖ ve AK Parti'nin üstünlüğü esas nerede belliydi? Hangi gündü biliyor musunuz? Toplum dut yemiş bülbüle döndüğü an AK Parti ve FETÖ kazanmıştı. O dönem muhalif olanlar ne diyorlardı? Hatırlayalım televizyonları, gazeteleri. Adalet gereğini yapar, hiç kuşkumuz yok. Hatırladık değil mi hepimiz? Şimdi aynı şeyi günümüzde yaşıyoruz. Sendikamızda aynı tavrı yaşamak ciddi anlamda acı veriyor. Şunu çok açık söyleyeyim. İfadelerimizde hep ifade, herkes ifade ediyor çünkü. Biraz önce sloganlarda da yine aynı şeyi ifade ettik. Atatürk gibi olacağız.
Yaşamı boyunca mücadeleyi ve direnmeyi seçeceğiz. Hukuksuzluk, sahtekarlık, altını çiziyorum, sahtekarlık var diyemiyorsak, tepki koyamıyorsak Atatürk gibi olduğumuzu ifade edemeyiz. Nedir o? Nedir o? Değerli arkadaşlar, biraz önce Disiplin Kurulu Başkanımız çıktı, okudu. Oy birliğiyle dedi. Yalan! İsyan ediyorum. Yalan! Neden yalan? 7 Aralık 2019 tarihinde Disiplin Kurulu Başkanı burada değil. Değil arkadaşlar. Değil. Nerede bu? Isparta'da. Peki iki kişi karar alabilir mi? Alabilir. İki imzalı gönderilebilir bu karar. Ama ne yapılıyor? Ne yapılıyor? Kumpas kurulmuş, karar verilmiş. Buradan iki arkadaşımız disiplin kurulu üyesi kararını alıyor. Onların verdiği karara kendi kararları, onu ayrıca şey içerisinde mahkeme önünde hesaplaşırız. Ancak bu örgütün, ben de bu örgütün üyesiyim. Her birimizin hakkını, hukukunu savunacak olan güya hukuk sekreteri bu örgütün bavulculuğunu yaparak terminale alıyor dosyayı, götürüyor, Isparta arabasına veriyor. Oradan alınıyor bu karar, imzalanıyor ve geri gönderiliyor. Yalan değil efendim.
Sonra açıklanır.
Kendin oradan konuşursun. Bu örgütün, değerli arkadaşlar, tarihi günleri yaşıyoruz bakın.
İtiraz etseydin o zaman itiraz.
Bu örgütün
Ben yazdım, bana itiraz et.
hani Kızılderili atasözü var, herkes bilir belki. Diyor ya Kızılderililer, bir nehirde iki balık kavga ediyorsa oradan 5 dakika önce uzun bacaklı bir İngiliz geçmiştir. Bu örgüt içindeki uzun bacaklı İngiliz'i tespit etmelidir. Açık ve net söylüyorum.
Ayla, suçlama yoluna gitmeyelim. Tamam mı? Suçlamıyorum.
Dedikodularla kaos ve krizi pompalayanlar uzun bacaklıdır.
Yine statükolarını, önümüzdeki seçim sürecindeki koltuklarını sağlama almak, bir koltukta ben alır mıyım anlayışıyla davrananlar disiplin kurulunun o garabet kararının arkasına sığınıyorlar. Disiplin kurulu kararı yok hükmündedir. Burada oylanan her şeyde yok hükmündedir. Neden mi? Değerli arkadaşlar, ihraç kararını Disiplin Kurulu Başkanı kendisi okudu. Karar disiplin yönetmeliğinin 22. maddesi. Yoktur böyle bir disiplin yönetmeliği. Oylanmamıştır. Düşünün, Milli Eğitim Bakanı bir taslak hazırlıyor. Onu resmi gazetede yayınlanmadan yürürlüğe koyuyor. Ne yaparsınız? Bakanlığın önünde eylem yapar bağırırsınız değil mi? Gider bağırırız değil mi? Şimdi niye bağırmıyorsunuz? Vicdanınız mı kurudu? Kurudu mu vicdanınız arkadaşlar? Açık aleni disiplin kurulu yönetmeliği yok. Yok arkadaşlar, yok. Yok. Ve o disiplin kurulu yönetmeliğiyle usulen daha esasa geçmiyoruz. Usul yok. Cinayettir bu, cinayet. Bu cinayete çok üzülerek bakıyorum ya. Evet diye kaldırıyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu kin ve düşmanlığı, bu kin ve düşmanlığı bir an önce kenara koyun. Bakın bunlara rağmen bu kumpası, bu sahtekarlığı yapan arkadaşlarım dahi düşmanım değil. Düşmanım kimdir biliyor musunuz? Düşmanım emperyalizmdir. Hiçbiriniz düşmanım değilsiniz. Ben de hiçbirinizin düşmanı olmamalıyım. Emperyalizm varken, ülkemiz ciddi tehditler altındayken, İkinci Kurtuluş Savaşı diyor iken, kendi içimizde statükoyu korumak, koltuk kapmak adına böl, parçala, kin ve nefret aşıla yakışmıyor hiç kimseye. Hiçbirinize yakışmıyor. Hele hele MYK üyelerine, denetleme kuruluna, disiplin kuruluna hiç yakışmıyor.
Ne diyor Gandhi? Haksızlık yapıp hukuk herkesle birlikte olmaktansa adaletli davranıp tek başına kalmak iyidir. Emin olun, tek başıma da kalsam adaletli olacağım. Size de bunu tavsiye ediyorum. Şu çok net. Hakikat en sonunda hükmünü gösterecek. Gösterecek hakikat hükmünü. Ne zaman gösterecek? Merkez Yönetim Kurulu'na yazı geldi. Mahkeme disiplin yönetmeliğini hangi yıl onaylandığının belgesini istedi. Değerli arkadaşlar, biraz önce bir arkadaşımız eğitim iş tarihinde ilk dedi. Daha da öte bir şey bakın. Bir anlayışı, bir ideolojiyi tırnak içinde söküp atma olağanüstü kongresi Türkiye kamu sendikacılık tarihinde ilktir. Yapamazsınız böyle bir şeyi. Ben ve hiçbir arkadaşım bu sendikanın tüzüğü değişmediği sürece, yani tüzüğündeki amaç ve ilkeleri değişmediği sürece hiçbir güç buradan söküp atamaz. Kimsenin buna gücü ve yetkisi olmayacak. Buradaydım, buradayım, burada olacağım. Açık ve net. Şunu çok açık söyleyeyim. Divan Başkanımız Sayın Niyazi Altunya şahittir. 2002 daha önceki sendikamız. Burada çok az. 5'i geçmeyecek arkadaşımız var o genel kongreye katılan, o genel kurulda olan. Çalışma programında öğretmene Cumhuriyeti koruma ve kollama görevi çıkarılma önergesi verildi. Ve oturduğum yerden kurşun gibi fırlayıp kürsüye çıkan benim. Kimseden talimat almadım.
Talimatı beklemedim. Benim Bursa Nutku'dur talimatım. O bana talimatı veriyor. 21 Eylül 2019 günü, evet, tüzükten aldığım yetkiyi kullandım. Ne diyor eğitim iş tüzüğü? Ne diyor? Bunları unutmuşuz galiba. Bilince çıkaralım lütfen. Eğitim İş anti-emperyalist bir sendikadır. Eğitim İş bölücü terör örgütlerine karşıdır. Irkçılığa, gericiliğe, bölücülüğe karşıdır. Eğitim İş Cumhuriyeti koruma ve kollama görevini ilke edinir. Bu nedenle gittim. Eğitim İş tüzüğünden yetkiyi aldım. Talimatı da Eğitim İş'in tüzüğü veriyor zaten. Amaç ve ilkeleriyle veriyor. Buradan bu hukuksuzluğa, evet, Bülent arkadaşımıza evet dendi ya, ona evet diyen arkadaşlar şunu açık yüreklilikle söylesinler. Telefonlarda söylediklerini lütfen çıkıp burada söylesinler. Kabul ediyoruz. Bu hukuki değil. Ancak siyaseten karar verildi diyenler şimdi tiyatro oynamasın lütfen. Tiyatro oynamayalım. Son söz söylüyorum arkadaşlar. Sendikalar düşüncelerini açık ve net, gruplar açısından da, üye olanlar açısından da net ifade eden demokratik yapılardır. Farklı fikirler sendika içi demokrasi gereğidir. Biraz önce bildiri dağıtıldı. Okuduk mu bildiriyi? Okuduk değil mi? Bildiri dağıtıldı biraz önce. Farklı fikir ve dağıttı. Şimdi o arkadaşları da mı ihraca vereceksiniz? Sayın MYK, yarın toplayacak mısınız hemen? Bakın bunun sonu yok. Değerli arkadaşlar, sanki koşar adım gidiyor. 21 Aralık Diyarbakır eylemimiz. 23 Aralık Konfederasyon MYK'sında 21 Eylül. 21 Eylül 21 Eylül Diyarbakır ziyaretimiz. 23 Eylül Konfederasyon Başkanı ve Genel Sekreterinin imzasıyla tüm sendikalara gönderilen yazı tarihi. 24 Eylül Eğitim İş MYK'sının Merkez Disiplin Kurulu'na sevki. 28 Eylül Olağanüstü Başkanlar Kurulu. Gerçekten istenildiğinde çok da hızlı çalışılıyormuş değil mi? Nasıl güzel çalışmışlar. Bir haftada hop hiç durmamış arkadaşlar.
Ayla 3 dakika.
Neye hizmet ediyoruz? Bu neye hizmet edecek? Akli selim olmaya davet ediyorum arkadaşlar. Bakın burada aynı siyasi fikirleri savunmak zorunda değiliz. Irak'ta isyan eden kadın sloganı var ya, diyor ya o kadınlarımız. Sizin cennetinize girmek zorunda değilim diyor ya İranlı kadınlarımız. Değerli arkadaşlar, ben sizin gibi düşünmek zorunda değilim. Siz de benim gibi düşünmek zorunda değilsiniz. Sizi, her birinizi sokakta bizi bir araya getiren bir şey yok değil mi? Eğitim iş olmasaydı, bu çatı olmasaydı her birinizde oturmazdım. Tercihim de bu benim. Ama eğitim iş beni sizinle birlikte bu çatı altında bulunmaya zorluyor. Zorunluluk. Aynı düşünmeye sahip olmayabiliriz. İlke ve amaçlar bizi bu arada tutan asgari ortaklarımız. Yoksa eğitim iş olmasa ben Orhan Yıldırım'ı, Sayın Genel Başkanı nereden tanırım? Ya da Kadem Özbay'ı nereden tanırım? Ya da tanımak için bir çaba sarf eder miyim? Ya da onlar beni nereden tanıyacak? Hepinizi Atatürkçü, devrimci, emek örgütüne bu kara lekeyi sürmemek için sağduyuya davet ediyorum. Şunu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Bülent Turan Ayla Salmanlı'dır. Ayla Salmanlı Erkan Aksoy'dur. Erkan Aksoy Sermin Erdem'dir. Sermin Erdem Adnan Yarar'dır. Adnan Yarar Zafer İncebacak'tır.
Size de mi ince?
Zafer İncebacak, Duygu Üsküplüdür. Ya birimiz ya hiçbirimiz. Sevgi ve saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Ayla Salmanlı.